Yaş kaç abla?
Ee, 48.
48 yaş.
Hı hı.
Şimdi kaç yıldır tansiyonun var?
Ee, yani 10 yılı geçti. Esra Büşra 12 yaşında.
Evet.
13-14 yıldır tansiyon hastasıyım.
13-14 yıldır.
En düşük kaç oluyordu?
20 e, şey 17, 18 o civarlar 17.
Peki verilen tedavilerde fayda görüyordu mu? Yani daha
Yo e, yani hep öyleydi. İ- İçiyordum yine içiyordum ilaçları hep o şekildeydi.
Hatta küçük kardeşimin doğumunda hiçbir doktor kabul etmedi kendisini yüksek tansiyon olduğu için.
Ha, he, doğuma kabul etmediler beni.
hep 17-16 ile gezdi.
Ha ha 16 ile 17
Evet.
Şimdi kaç tansiyonu?
ile. Şimdi 13, 12 biraz sabahları bir 11'e falan düşüyor ama onu dedim sorayım sana.
Biraz düşük. Yani şimdi 10 yıllık tansiyon, yüksek tansiyonu verdiğimiz tedaviyle 11-12'lere düştü.
Evet, evet. Allah'ıma şükür.
Rahatsın değil mi?
Çok rahatım. Şu kafamın arkası o kadar hafif. Ben nasıl gezmişim? Ben nasıl o kafayla
Sen bana, bana nasıl geldin? Nerede buldunuz?
Ee, Zahide Hanım'da izlemiştik.
televizyonda hı, hı, televizyonda gördüm.
Öyle mi?
Hatta o gün randevum vardı. Devlet hastanesine gidecektim. Doktora gittim. Baktım bana de- tekrar bir ilaç yazdı. Git bunu 15 gün kullan.
Hayır.
Ha.
Randevuyla değil tansiyonu senin 23'e çıktı o gün.
İşte de-
23'e acile kaldırıldı. Orada sizi sabah izlemiştik.
hı, hı, hı.
Akşamına 23'le acile kaldırıldı. Dil altıyla falan
Hemen aradık seni.
Kaç gündür ilaç verdim size?
düşüremediler.
Tedavi verdim.
Ee, ayın aynen ayın 5'inde başladık.
Ee, ayın beşinde başladım.
20 gündür. 20 gün içerisinde tansiyon hiç yükselmedi değil mi?
Yok, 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 yok.
Süper.
Ve e, et yedim, tereyağı yedim, turşu yiyorum. Önce hiç yemiyordum.
Vay.
Köyde yani tereyağı, o kadar tereyağı.
Süper. Peki Doktor Hamit Çelik'e ne diyorsun?
Çok iyi, süper.
Süper.
Aa, Allah, Allah razı olsun.
İyi hadi bakalım. Tamam.
Vallahi o senin doğuran ananın elini ayağını öpeyim.
Sağ ol.
Vallahi.
Peki abi.
Ha, işte.
Tamam. Tamam. Videomuzu aldık.